Ne istiyorsun Nikola?
Adalet.
Kumral Abdal'ın dediği şeytan yuvası bu tarafta olmalı.
Sızacağız, vuracağız.
Baş üstünde baş, taş üstünde taş koymayacağız. Ya Allah! Ben buraya kayın kanını içmeye geldim.
Bu topraklarda Osman yaşadığı sürece ne sana ne de bana huzur yok.
Yettin artık Hazal Hatun. Osman Bey eğer bir yola çıktıysa mutlak bir sebebi vardır.
Kuruluş Osman yeni bölümüyle çarşamba akşamı ATV'de.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.